Ben de sizi aradım sonra.
Kolay gelsin. Ne olmuş?
Masada çalışırken olmuş komiserim. Biz de 5 dakika önce geldik.
Bu kadar sinirlendiğine göre içinde önemli bir şeyler vardı.
Parkta kamera yoktur. Etrafa bakın siz. Tamam.
Tamam komiserim.
Kolay gelsin. Geçmiş olsun.
Ya bir dakika kardeşim ya. Derdimizi anlatıyoruz burada.
Asayiş Büro'dan geliyoruz biz de. Cemal Şahin.
Gelmeseydiniz ya. Zahmet olmuş.
Arkadaşlarımız hemen gelmiş zaten bakın. Memnun edemedik mi sizi? Hay Allah.
Neyse. Olayı en baştan bize de anlatır mısınız?
Neyini anlatayım kardeşim? Laptopumu aldı kaçtı işte. Bunda anlatacak ne var?
Çok şey var. Kimin kaçırdığını gördünüz mü mesela? Gördüyseniz nasıl biriydi? Hani eşkal falan verirseniz bulmamız daha kolay olur.
Yani kafasında kapşonu vardı, görmedim. Ya simsiyah giyinmişti. Görsem de ne olacak ki zaten? Yalandan robot resim çizdirirsiniz. Sonra dönüp bakmazsınız bile.
Beyefendi, kötü bir olay yaşadınız. Sinirinizi anlıyorum ama biz size yardımcı olmak için geldik buraya.
Olur o zaman. O bilgisayarda benim için çok önemli dosyalar vardı. Bir sürü iş yetiştirmem gerekiyor. Bir an önce bulun. Bulamazsanız
Evet. Bulamazsak bitir cümleni.
fenomenlerle çok iş yaparım ben. Gerekirse tüm sosyal medyayı ayağa kaldırırım, rezil ederim sizi.
<laughs> Yok ya.
Cemal bir şey yok, tamam boş ver. Siz geçin emniyete ifadenizi verin. Arkadaşlar beyefendiye eşlik edin.
En hıyarı da gelir her seferinde bizi bulur. Hiç şaşmaz.